Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Sinem Ünsal'dan yepyeni bir paylaşım getirdim. İşte sevilen oyuncu Instagram sayfasından arkadaşının doğum gününü kutlayarak muhteşem bir video paylaşım yaptı. Arkadaşıyla eğlenceli videoyu yayınlayan oyuncumuzun yepyeni paylaşımlarını sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. İşte sevilen oyuncu Uzak Şehir dizisinde Alya karakteriyle çok sevilmeye devam ediyor. 36. bölüm set çekimleri devam ederken kamera arkasından da birbirinden güzel set paylaşımı yapan oyuncumuzdan muhteşem set paylaşımları getirdim. Sizler de bu tarz paylaşımları, oyuncumuzdan gelen eğlenceli kamera arkası görüntüleri kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.